Bu hacivat var ya bu hacivat. altı yüz yıldır kapımda. Yar bana turşu, yar bana pancar, yar bana pırasa. Yahu sıkılmadın mı be adam? Bir gün de şöyle kapımın zilini çalsan olmaz mı? Ama yok. İlla gelip böyle gürültü yapacak. Bak beni çağırdı, toz oldu gitti. Ee sen gidersin de ben de burada pamuk ipliğine bağlı değilim ya. Ben de giderim evime bakalım. Heh.
Aa, Karagöz az evvel buradaydı, nereye gitmiş? Hmm, eve gitmiş olacak. Ben ona şöyle küçük bir oyun oynayayım da yine buraya gelsin o zaman. Aa, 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 burada bir şey var. Nedir o? Aa, para kesesi değil mi o? Acaba kim düşürmüş?
Yahu!
Hu!
Bana bak, ben para kesemi düşürmüşüm.
Ay güldürme beni ayol. Senin paran var ki kesesi olsun.
Dalga geçme ya, bak hacivat bulmuş işte.
Hmm, epeyce de ağırcaymış. Aa, acaba kimin? Kim düşürdü? Sahibini bulsam hemen teslim eder, büyük sevaba girerdi. Ama acaba sahibi nerede?
Hay! Hacivat! Aman! Çıldıracağım. Her yeri aradım bulamıyorum.
Aa, Karagöz'üm. Ne oldu? Ne arıyorsun? Hiçbir şey anlamadım.
Ya Hacivat, sen ne zaman geldin buraya?
E, epey oldu geleli. Hayırdır? Baştan söylesene ne olduğunu.
Ya Hacivat vallahi aklımı kaçıracağım ya. Arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Neyi bulamıyorsun Karagöz'üm?
Ya bana bak. Sen benim para kesemi gördün mü?
Ne para kesesi yahu?
Ya biraz önce seninle kavga ederken düşürmüşüm. Para kesesi. Benim para kesesi.
Aa, bak sen şu çapkına, senin para kesen mi var?
Var tabii. Biraz önce düşürmüş. Yoksa gördün mü?
Diyelim ki gördüm, ne olacak?
Dolca var mı ya? Ver bakayım benim para kesesini.
Efendim, bir kere buldum para kesesi senin mi değil mi? Önce bunu anlamam lazım. Güzel bir tetkik edelim.
Canım sen para kesesini bana ver. Sonra bulur sahibini tehdit edersin. <laughs>
Ee Karagöz'üm, madem o para kesesi senin, söyle bakalım o para kesesinin çalımı nasıldı?
Vallahi nasıl kabadayı bir şeydi. Geleni geçeni döverdi işte.
Öyle değil efendim, yani biçimi kesimi nasıldı?
Ee, gayet şıktı. Metroseksüel bir şeydi.
Efendim diyorum ki örme miydi kumaş mıydı?
Hem örmeydi hem kumaştı Hacivat.
Efendim ya örme olur ya kumaş.
O zaman Hacivat benimkisi örmeydi.
Hayır efendim, bilemedim. Bu benim bulduğum kese kumaş.
O, ben de örme dedim ama benimki kumaştı canım, kumaş.
Peki madem kumaştı, ne cins kumaştı Karagöz'üm?
Ya ne bileyim ne cins kumaştı ya, Allah Allah.
Efendim atlastan mıydı, patiskadan mıydı, kadifeden miydi?
Ee, neydendi? Patiskadandı.
Hayır bilemedin efendim.
Oy, kadifedendi ya, kadifeden.
Bilemedin, kadifeden de değildi.
Patlatır mesela ha. Sana kadife diyen mi var? Atlas'tan da Atlas'tan.
Ha, demek Atlas'tandı. Tamam Karagöz'üm, bunu da bildin. Peki bu para kesesinin içinde ne vardı?
Para var diyem ne olacak?
Peki efendim ne kadar nokut vardı?
Üç tane nohut vardı. Benim kaynanam koymuş uğur getirsin diye.
Efendim nohut demiyorum, nukut. Yani ne kadar nakit, ne kadar madeni, ne kadar kağıt para vardı?
Ya, ne bileyim işte harcadım. Ne kadar para olduğunu hatırlamıyorum şimdi.
Eh Karagöz'üm, peki içinde yabancı para var mıydı?
Yabancı para mı?
Evet, İngiliz, Fransız, Alman.
Hollandalı, Bulgar, Yunan. Hepsi kol kola girmiş polka oynuyorlardı vallahi. Sanki